Uzayın derinliklerinde rekabet ederek aynı zamanda ücretsiz bir şekilde token kazanmaya ne dersin? Cevabın evetse bu video sayesinde Play to Earn dünyasına adım atabilirsin. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldin. Ben proje ekibinden Ertuğrul. Bugün birlikte Mir 4'ün yapımcısı WeMade'in yepyeni oyunu olan Rise of Stars oyununu nasıl oynayabilirsin ve kazanç sağlamak için neler yapman gerekiyor, bunlardan bahsedeceğim. Bu arada Rise of Stars ile ilgili 17 Ocak tarihinde çektiğimiz Airdrop etkinliğinin ödülleri hala dağıtılmadı. Bu konuyla ilgili gelişme olduğu zaman Telegram kanallarımız üzerinden bilgilendiriyor olacağız. Bu videonun konusuna gelecek olursak oyunumuz uzay temalı bir strateji oyunu. Önceden Total War, XCOM veya Civilization gibi oyunları oynadıysan temel mekanikleri oldukça benzer. Kanalımızı uzun zamandır takip eden takipçilerimiz Mir 4'ü çok kez duymuş ve güzel kazançlar elde etmiştir. O yüzden bu oyunda da güzel kazançlar sağlanabileceğini düşünüyorum. Video geçmeden kripto dünyasındaki yeniliklerden haberdar olmak istiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsin. Aynı zamanda kripto oyunlarına özel Telegram oyun grubumuza da açıklamalardaki linkten katılabilirsin. Vakit kaybetmeden oyunumu anlatmaya başlamak istiyorum. Oyunu sadece mobil cihazlardan oynayabiliyoruz. Sen de basit bir şekilde Google Play veya App Store'dan indirip kayıt yaptırabilirsin. Ben videoda Android emülatörü olan Nox Player ile bilgisayar üzerinden gösteriyor olacağım. İstersen bu uygulamayı kullanarak da oynayabilirsin. Oyuna ilk başladığında oyun sana yapman gereken önemli şeyler konusunda yönlendirmeler yapıyor olacak. O yüzden başta karmaşık gibi görünüyor diye endişelenmene gerek yok. Bölgende bazı yapılar görüyor olacaksın. Kısaca bunları tanıtarak başlayalım. Şu an bende olan bazı yapılar sende olmayabilir. Level atladıkça yeni yapıları oyun sana kurduruyor olacak. Kısaca önemli gördüğüm yapılardan bahsetmek istiyorum şimdi sizlere. İlk olarak ana yapımız olan Command Center ile başlayalım. Burası bizim ana merkezimiz. Diğer oyuncular bu merkeze saldırarak kaynaklarımızı ele geçirebiliyor. Bu düşmanlardan gelen saldırılardan korunmak için kalkanımızın olması gerekiyor. Kalkanı bazı görevlerden satın alarak veya klan bölümünden honor puanımızla sınırlı sayıda alabiliyoruz. Videoyu da fazla uzatmamak için parayla satın alma kısmını es geçiyorum ve klan saygısını nasıl alabiliriz bunu göstermek istiyorum. Buradan bir klana girdiğiniz zaman alttaki Alliance bölümüne geliyorsunuz. Ardından Alliance Commissary bölümüne gelip burada aşağıda kalkanı bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi fiyatı 33.300 honor puanı ve limitli bir sayıda satılıyor. Bunun haricinde burada bulunan bazı görevlerden de kalkanlar gelebiliyor. Şu anda hangi görevde kalkan olduğunu buradan görüntüleyemiyoruz. Ardından sizlere kaynak kısmından bahsetmek istiyorum. Bu 4 kaynağın 2 tanesini burada bulunan yapılar sayesinde belirli aralıklarla toplayabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi toplam 8 tane kaynak üreten yapım bulunuyor.
Bunlardan mineral ve metal toplayabiliyoruz. Buradaki süreler dolduğu zaman üzerine tıkladığımız zaman zaten otomatik olarak toplamış oluyor. Bu iki kaynağın haricinde Silthereum Particle ve oyun kredisi olarak iki adet daha kaynağımız bulunuyor. Silthereum Particle aslında oyundaki temel kazanç noktamız. Silthereum Particle kazarak oyunun kendi token'ı olan Silthereum token'ı elde edebiliyoruz. Buna videonun devamında değiniyor olacağım. Kaynakları bu yapılar haricinde gemilerimizi kaynak kazımına gönderip oradan da kazım yapabiliyoruz. Kaynak kazımı görevini yapmak isteyenler bu sağ alttaki sektör bölümünün üzerine bir kere tıklayarak ardından haritaya erişebilir. Haritaya geldikten sonra burada sol altta gördüğünüz gibi Target Search adında bir tane buton bulunuyor. Buna tıklarsanız göreve gönderebileceğiniz seçenekler karşınıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi mineral kazımına gönderebiliyorsunuz, metal kazımına gönderebiliyorsunuz ve aynı zamanda haritadaki canavarlara da saldırarak belirli ödüller elde edebiliyorsunuz. Örneğin mineral kazımına birlikte gemilerimizi gönderelim. Minerale tıkladıktan sonra Search'e tıklıyorum. Ardından buradaki mining butonuna tıkladığım zaman kazım sürem bittiğinde 11.600 adet mineral elde etmiş olacağım. Hemen mining'e basıyorum. Ardından hangi kaptanımı hangi ekipmanlarla bu kazım işlemine göndermek istediğimi seçiyorum. Ardından aşağıdaki deploy'a tıkladığım zaman üstümden çıkan kaptan ve gemilerim buradaki madene doğru yol alıyor. Gördüğünüz gibi yol alması için gereken süre 6 saniye, hemen ulaştılar zaten. Buraya ulaştıkları zaman bir geri sayım daha başlıyor olacak. Gördüğünüz gibi 5 dakika sonra buradaki maden kazımım tamamlanmış olacak ve 11.000 adet minerali elde ediyor olacağım. Aynı zamanda metal ve silthereum particle kazımını da bu şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Tekrardan target search diyelim örneğin. Burada gördüğünüz gibi Silter Particle adında bir tane bölüm bulunuyor. Yine aynı şekilde search'e bastığınız zaman haritada size en yakın olan Silthereum Particle'ı gösteriyor olacak. Atak butonuna bastığınız zaman gemileriniz buraya doğru yöneliyor ve buradaki madeni kazmaya başlıyor olacak. Ama Silthereum Particle kazabilmek için ana merkezinizin level'ı minimum 7 level olmak durumunda. Kaptan ve gemilerin mineral kazımı yaparken size kendi merkezimizde bulunan önemli noktaları anlatarak devam etmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi ödül merkezi adında bir tane yapımız var. Buradan gereklilikleri yerine getirerek bazı ödüller kazanabiliyoruz. Örneğin gördüğünüz gibi şu an benim alabileceğim iki tane görev ödülü bulunuyor. Bunlar ise 3 defa oyuna giriş yapmak ve 4 defa oyuna giriş yapmak. Hemen receive deyip bunları toplayabiliyorum. Farklı farklı görevler bulunuyor arkadaşlar. Base upgrade ödüllerinde ise merkezimde bulunan yapıları level atlattıkça buradan gelip ödüllerimi toplayabiliyorum. İsterseniz video çok uzamasın, siz tek tek bunları girip kontrol edebilirsiniz. Sonraki önemli noktamız ise buradaki ana görevlerimiz arkadaşlar. Buradaki ana görevleri yapmak gelişimimiz açısından oldukça önemli. Sonrasında burada gördüğünüz gibi 4 adet farklı gemi üreten yapım bulunuyor arkadaşlar. Bunların içerisine girip burada solda bulunan build bölümüne tıklarsanız buradan elinizde yeterli miktarda kaynak olduğu zaman örneğin Banshee'yi üretebilmek için 15.000 mineral ve 15.000 metale ihtiyacım varmış. Ardından buradaki production'a tıklarsanız gemiyi üretmeye başlıyor. Eğer elinizde hızlandırma varsa boost'a da basıp bu hızlandırmalar zaten görevlerden geliyor. Bunları da kullanarak hızlı bir şekilde üretim sürecini bitirebilirsiniz. Son olarak da kazanç sisteminden bahsetmek istiyorum. Kazanç sisteminin en önemli parçası burası arkadaşlar. Bu yapıyı Command Center'ımızı 6 level yaptığımızda inşa edebiliyoruz. Şu an benim Command Center'ım 8 level. Gördüğünüz gibi yanında yazıyor zaten. Command Center'ınızı yükseltmek için ise gereken kaynakları biriktirdikten sonra upgrade yaparak bir üst level'a yükseltebilirsiniz. Kaynakların haricinde de örneğin şu an benim Command Center'ım 8 level olduğu için bunu 9 level yapabilmek için önce Resource Depot ve Research Lab bölümlerini 8 level'a ulaştırmam gerektiğini söylüyor. Bunların da üstüne tıkladığınız zaman gereklilikleri böyle eksik olanlar mavi, tamamlanmış olanlar da sarı şekilde çıkıyor arkadaşlar. 6 level yaptığınız zaman Command Center'ınızı buradaki Warship Carrier Lab açılıyor oluyor. 7 level'a gelince de oyun bize ücretsiz bir şekilde Silthereum token kazımı yapmamıza yarayan gemiden 30 günlük veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu 30 günlük gemi bitince yeni gemi verip vermeyeceğine dair bilgi henüz yok. İstersek bu 30 gün boyunca biriktirdiğimiz Silthereum Particle'larla da bu gemilerden üretebiliyoruz. 500.000 adet Silthereum Particle'a ihtiyacımız var. Eğer yeterli seviyede Silthereum Particle'ımız bulunursa buradaki soldaki bölüme tıklayarak gördüğünüz gibi burada da yazıyor zaten Production deyip yeni gemide üretebiliyoruz. Bu iki seçenek haricinde de son çare olarak wemix NFT marketinden NFT gemi satın alabiliyoruz. Şu anda buna girmek istemiyorum. 30 günlük gemi üzerinden ilerleyelim. 30 gün boyunca bu gemi sayesinde haritada bulunan Silthereum Particle madenlerinden Silthereum Particle kazanabiliyoruz. Bu oyun içi Silthereum Particle'larını token'a çevirebilmek için kaynak sayımızın minimum 205.000 olması gerekiyor. Sağ üstte gördüğünüz Silthereum Particle'ın yanında yazan oran 205.000 olduğu zaman artık oyundan token kazanmaya başlayabiliyoruz. Ama eğer birisi gelip bizim kalkanımız yokken saldırırsa bizi yenmesi durumunda elimizde bulunan bütün kaynaklar yarı yarıya iniyor arkadaşlar. 205.000'in altındayken token kazımı yapamıyoruz ve bunun sonucunda da kazanç sağlayamıyoruz. İsterseniz Silthereum Particle kazabilmek için ne yapmanız gerektiğini adım adım göstereyim size. Öncelikle 7 level'a geldikten sonra buradaki gemiyi almaya hak kazanıyoruz ve 30 gün boyunca buradan gene aynı mineralde yaptığımız gibi sektör bölümüne geliyoruz. Target Search diyoruz. Burada Silthereum Particle bölümüne geldikten sonra Search deyip harita üzerinde bulunan Silthereum madenlerine atak diyerek gemimizi yollayabiliyoruz. Zaten bu 30 günlük gemi de burada görünür hale geldi. Ardından deploy dediğim zaman gemim benim merkezimden yola çıkarak buradaki Silthereum Particle bölümüne geliyor. Buradaki madene ulaşma süresi sağda da gördüğünüz gibi 45 saniye. Evet arkadaşlar, gemilerin madeni yanına geldi ve saldırıya başladılar. Bu sağ tarafta da gördüğünüz gibi 45 dakika sonra buradaki maden kazımı bitmiş olacak ve toplamda 1200 oranında Silthereum Particle'a sahip olmuş olacağım. Bu 43 dakikalık süre içerisinde herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Tekrardan lobiden merkezinize dönerek oyundaki yapılarınızı geliştirmeye devam edebilirsiniz. Şu an benim hesabımda 200.000 Silthereum olmadığı için çevirim işlemlerini proje ekibinden Halil abinin çektiği video üzerinden göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, Halil abinin videosuna geldik. Çevirim işlemlerini gerçekleştirebilmemiz için öncelikle Trade Center'a gidiyoruz. Ardından Exchange bölümüne geliyoruz. Elimizde bulunan Silthereum Particle'lar karşımıza çıkıyor. Bindable olanları çevirebiliyoruz sadece. Aşağıda bulunan unbindable'lar geçersiz. Ardından sağ taraftaki bind butonuna tıklamamız gerekiyor. Gerekli onayı verdikten sonra bizi wemix cüzdana yönlendiriyor olacak oyun. Wemix cüzdanı bağlamak ve kurulum işlemleri için kartlarda çıkan video sayesinde bilgi edinebilirsiniz. Ardından burada gereken şifremizi girip onay işlemlerinin gerçekleşmesini bekliyoruz. Şu anda işlemimiz arka planda onayı alındı. Ekranda da gördüğünüz gibi 5000 Silthereum Particle'a bir tane Silthereum token kazanmış olduk bu şekilde. Az önce izlediğimiz videodaki gibi siz de 200.000 adet Silthereum Particle'ı mine işlemini gerçekleştirerek topladığınız zaman üzerine kastığınız her 5000 Silthereum Particle için bir adet Silthereum token kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda bir tane Silthereum'un fiyatı 0.72 cent. Şimdi sizle birlikte 200.000 Silthereum Particle topladıktan sonra ne kadarlık bir sürede ne kadar Silthereum kazanabileceğimizi hesaplamak istiyorum. Toplamda bir tane Silthereum kazanabilmek için 5000 tane Silthereum Particle'a ihtiyacımız vardı. Hatta 5050, 5050 bölü her madenden de 1200 oranında Silthereum Particle kazanıyoruz ve bunun süresi yaklaşık olarak 45 dakika sürüyor. 5050 bölü 1200 yaptığım zaman 4.20 kere, yani biz buna kısaca 5 kere mine yapmamız gerekiyor olarak hesaplayabiliriz. Her mine'ımızda 45 dakika sürdüğü için 5 çarpı 45 yaptığımız zaman her 225 dakikada bir adet 0.72 centlik Silthereum Particle'dan kazanabiliyoruz. Evet, videomuz bu şekildeydi. Oyunda anlatılabilecek çok fazla konu olduğu için elimden geldiğince videoda en gerekli şeyleri sizlere aktarmaya çalıştım. Aklınızda kalan soruları ve oyun hakkındaki yorumlarınızı bu videonun altındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.